Tatilde Adam Smith anlatıyoruz. Her şey 49W için.
Evet.
Bize tatil yok İbrahim, biliyorsun.
Evet, gerçekten sürekli çalışıyoruz. Ben bu durumdan yıldım.
Adam Smith'le ilgili senin kişisel bir hikayen var. İstersen onu anlat.
Ben ODTÜ'yü kazandım. Yurtlar çıktı. Refik Aksoy yurdu. Gittim, Adam Smith kafeyle karşılaştım ve o zamana kadar bu kim hiçbir fikrim yoktu. Abi bu adam kim, bir ünlü mü falan diye sordum. Bir adam böyle şey şaşkınlıkla cevap verdi. Adam Smith'i bilmiyor musun? Senin bölümün neydi falan diye. Sonra anlattı sağ olsun. İlk Adam Smith'i ben bizim kantinciden dinledim.
Adam Smith çok önemli bir adam, çok meşhur. Neden? Çünkü liberal teorinin babalarından kabul ediliyor veya ekonomi bölümü içinde çok önemli bir adam. Ekonomik düşünce tarihi derslerinde hep Adam Smith başlarda anlatılan ve işte hikayenin neredeyse başı olarak kabul edilen isimlerden biri. Magazinle başlayalım.
Evet, magazini soracaktım.
Magazin çok bir şey yok. Adam Smith'in hayatı hakkında çok bir şey bilmiyoruz.
Düzgün bir adam mıymış?
Biyografi yazmamış. Bence düzgün bir adam. Öyle hissettim. Rousseau gibi değil. Çocuğu yok, hiç evlenmemiş. Annesiyle yaşıyor. İlginç bence. 50-60 yaşında annesiyle yaşıyor. Her iş var. O dönem böyle bir adamlarda şey var ya, her işi yapıyorlar ya, işte biraz işte felsefeci, işte fizikçi, matematikçi, ekonomist falan hepsi karışık.
Aynen. Bir yandan marangoz.
Adam Smith de öyle. Adam Smith aslında Glasgow'da felsefe dersleri veriyor. Mantık dersleri veriyor. Bugün Wealth of Nations'ı anlatacağım. Ben Wealth of Nations çok temel bir soruya odaklanıyor. Uluslar nasıl zenginleşir? Verdiği cevaplar da güzel. Ne? Verdiği cevap. Adam Smith serbest piyasanın ilk büyük savunucularından biri. Ve aslında temelde adam şunu diyor. Ya devlet bu işe karıştığı zaman iyi bir şey olmuyor. Devlet piyasayı kendi haline bıraksın. Piyasa kendi doğal süreci içinde, ekonomik gelişim kendi doğal süreci içinde su akıyor, yolunu buluyor ve daha iyisi oluyor. Yani neticede şu fikre biz Adam Smith'te rastlıyoruz. Market kendi haline bırakıldığında iyidir. Market adildir de ve kaynakları en iyi dağıtan şey de market. Market dediğim piyasa. Hep market. İngilizcesi market, o yüzden hep aklımda market olarak kalıyor.
Anladım.
Yani piyasadan daha iyi bir karar verici yok. Sen bir devlet yöneticisi olarak, devlet olarak o kadar iyi bilmiyorsun o işleri. Adam Smith aslında şunu diyor. Biz bu işi piyasaya bırakırsak daha fazla verimli bir üretim yapacağız. Daha verimli üretimde daha çok getiri demek. Daha çok geliri demek.
Şey konuşmak istiyorum ya.
Anladın mı?
Piyasa deyince kafamızda ne canlanmalı?
Piyasa her şey, bütün ekonomik faaliyetler. Bütün ekonomik faaliyetlerin alanı.
Piyasa.
Piyasa. Neler üretiliyor, neler satılıyor, ne kadar satılıyor, nereden alınıyor, hangi fiyatla satılıyor, hepsi. Ve bunların tamamının bugün devletler tarafından düzenlendiğini biliyoruz. Regüle edildiğini biliyoruz, değil mi?
Evet.
O zamanlar da ediliyordu. O zamanlar daha fazla ediliyordu. Adam Smith de dedi ki bırakın ticaret serbest olsun. Serbest ticaret nedir? Ülkeler birbirleriyle çok rahat bir şekilde ithalat, ihracat yapsınlar. Bu sayede verimlilik artacak. Niye verimlilik artacak? Şu yüzden şimdi müdahale veya imtiyazlar doğal olmayan şeyler.
Evet.
Değil mi? Yani birine bir imtiyaz veriyorsun veya bir şeye müdahale ediyorsun. Bunlar doğal şeyler değiller. Adam Smith doğal olanın daha da verimli olduğu kanaatinde. Ve doğal olan aslında o işin kendi halinde yönetilmesini sağlamak. Değil mi? Peki Adam Smith niye bu daha iyidir diyor?
Ben de onu soracaktım. Düzenleme şansı yok ya.
Verisel bir karşılığı var.
Nasıl var?
Örnek verelim. İskoçya'da şarap üretiliyor. İskoçya'da üzümler iyiymiş ama yine de şarap üretimi Fransa'dan çok daha pahalıya patlıyormuş. Fransa'daki şaraplardan 30 kat daha pahalıya şarap yapıyorlarmış. Adam Smith diyor ki biz şarapın ithalatı üzerindeki vergileri kaldıralım. Fransa'dan şarap ithal edelim. Fransa'da bizde yün çok var. Yün verelim. Yünü ihraç edelim, şarabı alalım. Yani biz bir şeyi daha pahalıya üretiyorsak, biz bir şeyi daha pahalıya üretmek burada verimsizlik demek aslında. Daha çok Kaynak harcıyoruz. Aslında verimli bir üretim değil o. Bizim daha az kaynak harcayarak daha çok şey ürettiğimiz bir ürün var. Mikro düzeyde düşünelim. Burada bir toplum olduğunu düşünelim, tamam mı? Burada 15-20 kişilik bir toplumuz biz. Bizim için en verimli olan nedir birey için? Şimdi biz 15 kişiyiz. Burada bir üretim faaliyetleri gerçekleştiriyoruz vesaire. Şimdi hepimizin her işi yapması mantıklı bir şey değil. Çünkü hepimiz her işi yaparsak kaliteli bir şekilde yapamayacağız. O kesin değil mi? Evet. Dolayısıyla bir iş bölümü olması lazım. İş bölümü bizim belli alanlarda uzmanlaşmamızı sağlıyor. Belli alanlarda uzmanlaşmak nedir? Verimlileşmek aslında. Ve o noktada aslında biz birey olarak şunu fark ediyoruz. Ben Ömer olarak fırıncılığı iyi yapıyorum ve en verimli üretimi de fırıncılıkta yapıyorum. Dolayısıyla ben buradaki kazandıklarımı takaslayarak hayatımı idame ettirebilirim. Yani benim dışarıda gidip atıyorum hayvan avlamakla uğraşmaktansa yaptığım işi iyi yapmam, o fırında daha fazla ekmek çıkartmam benim için daha manalı. O fırındaki ekmeklerin karşılığında o eti alırım. Mikro düzeyde de herkes en iyi yaptığı işi yaptığı zaman, her şeyi yapmadığı zaman veya işte kaynaklarını doğru yönettiği zaman daha çıkarlı oluyor. Makro düzeyde de ülkeler arasında da bakınca yine benzer bir ilişki. Yani kaynakları doğru yönetmek ve daha verimli bir şekilde üretim. Bütün mantık bu. Yani uluslar nasıl zenginleşir sorusunun cevabı şu. Ulusların zenginliği ellerindeki altın değil, ellerindeki gümüş de değil. Ulusların zenginliği üretim kapasiteleridir. Ne kadar çok ürün ürettikleridir. Üretilmiş mallarıdır. Bugün dünyada da öyle. Yani bugün en zengin ülkeler, ekonomisi en güçlü ülkeler kim? Amerika, Çin. Ne bunlar? Üretim devleri değil mi? Almanya'nın güçlü olma sebebi ne? İşte üretim devi. Zenginliği nasıl arttırırsın? Bir ülkedeki refahı nasıl arttırırsın? İyi bir iş bölümü, verimli üretim, kaynakların doğru kullanılması, daha fazla refah. Anlattığı şöyle güzel bir şey var. Çoğu insan bunu düşünür ve bugün bu aslında kabul edilen bir şeydir ama aslında o kadar da gerçek değil. Adam Smith diyor ki hepimiz birey olarak çıkarlarımız var değil mi? Çıkarcıyız, benciliz. Kendi çıkarımızın peşinde koşuyoruz. Ama diyor kendi çıkarımızın peşinde koşmamız o kadar kötü bir şey değil. Piyasa öyle bir şey ki aslında sistemde herkesin kendi çıkarının peşinde koşması bir bütün için daha iyi. Toplumsal faydası daha yüksek. Neden?
Çok açıkça çünkü senin için bir iş yapıyor olayım 5x koşarım. Kendim için bir iş yapıyor olayım 10x koşarım.
13 koşuyoruz. Kendin için daha çok uğraşacaksın ve kendi çıkarın için daha çok üreteceksin ya. Çünkü mesela senin çıkarın orada aslında o ekmeği daha çok yapıp daha çok ürünle takaslayabilmek, daha çok ürün elde etmek ya. Kendi refahını arttırmak ya. Şimdi sen kendi refahını arttırmak için bir işte mükemmelleşiyorsun. O işi en mükemmel ve en verimli şekilde yapıyorsun. Ama sonuçta çıkan ürün bizim bütün ülkenin gelirine katkı sağladığı için, bütün ülkenin zenginliğini oluşturduğu için aslında kamusal bir fayda yaratılıyor. Yani Adam Smith şunu diyor. Bir girişimci için en mantıklı olan şey kendi ülkesinde yatırım yapmaktır. Çünkü kendi ülkesi güvenlidir. Bilir, ilişkileri bilir. Kimden ne alacağını, kime ne satacağını bilir. Dolayısıyla üretimi kendi ülkesinde yapmak ister. Yurt dışında bir yatırım yapmak daha risklidir. O zaman da daha riskli, bugün bile daha riskli. Dolayısıyla bu adam kendi ülkesinde üretim yapacak. Yerel kalkınmayı destekleyecek. Peki hangi alanda üretim yapacak? Bunu düşünürken de minimum sermaye ile maksimum karı, faydayı düşünüyor.
Fayda.
Yani ben bir koyarak 100 üreteceğim sektöre girerim. Az üretebileceğim sektöre girmem. Dolayısıyla kendisi için en faydalı olan şey en çok değer üretecek sektöre girmek. Bu adam hiçbir noktada kamu yararını gözetmedi.
Ama son noktada yaptığı şey kamu yararına oldu. Çünkü bu adam en verimli şekilde, en az maliyetle en çok üretimi yapar oldu. Bu invisible hand dediği şey bu aslında. Yani bu adam kendi çıkarının peşinde koşan bireyler, kendi çıkarının peşinde koşarak bir takım faaliyetlerde bulunurken sanki bir görünmez el bunları yönetiyor, yönlendiriyor ve oradan toplumsal fayda çıkıyor.
Diyor.
Evet. Ha bir de bunu dayandırdığı şey de şu: insan doğasında takas yapma, ticaret yapma vardır diyor. Yani hayvanlar mesela takas yapamazlar, ticaret yapamazlar. Ama insanların böyle bir eğilimi var takas ve ticarete. Yani sen iki hayvanın şey yaptığını görmezsin, iki köpeğin şey yaptığını görmezsin. Kardeş ben bu kemiği vereyim, sen de karşısında bana o kemiği ver. Öyle bir şey olmaz. Ama insanlar en başından beri kendi ürettiklerini, bak bende bundan fazlalık var, sende de onlardan var, bana ver diyerek takas yaparlar. Bu takas yapma eğilimi de aslında neyin kaynağıdır? İş bölümünün kaynağıdır. Çünkü daha fazla takas yapabilmek için, daha iyi şartlarda takas yapabilmek için ne yapman lazım? Kendi bir alanında uzmanlaşacaksın. Onda çok daha iyi olacaksın. Elindeki ürün sayısı artacak. Onda takaslayacaksın. Dolayısıyla iş bölümü verimli üretimin kaynağı, iş bölümünün kaynağı bizim bu takas yapma eğilimimiz ve iş bölümü ve makinelerdeki gelişme vesaire vesaire sayesinde de biz aslında çok daha fazla üretim yapabiliyoruz. Çok daha verimli üretim yapabiliyoruz ve zenginleşiyoruz. Bütün anlatı bu. Adam Smith'in hikayesi İngiltere için geçerli. Yani serbest ticaret kime yarar? Zaten halihazırda üretim kapasitesi çok gelişmiş. Zaten fabrikaları kurulu, harıl harıl işleyen bir sistemi olan İngiltere'ye yarar. Ya Türkiye'de zaten ortada fabrika yok, ortada üretim yok. O zaman Türkiye serbest ticaretle ne olur? Bir pazar haline gelir. Sadece ithalat yapar.
Evet.
Çünkü bir şeyi verimli üretebilmek veya düşük maliyetlerle üretebilmek için belli bir büyüklükte olmanız lazım. Ekonominizin belli bir büyüklükte olması lazım. O işi üretmeye zaten başlamış olmanız lazım, değil mi?
Aynen.
Yani bir şekilde o sektörlerin gelişmesi lazım. Eğer sende o sektör hiç yoksa, hiç gelişmemişse sonsuza kadar gelişmeyecek. Sen hep başkalarına bağımlı olacaksın. Başkalarından mal alacaksın. Adam Smith'in hikayesi İngiltere için mantıklı. Avrupa için bile mantıklı değil.
Ben de onu Adam Smith'in söylediği büyüğün büyümesine, küçüğün küçülmesine yol açıyor.
Tabii ki. Neden olur? Aynen öyle. Hiçbir zaman sen o teknolojik ürünü, katma değeri yüksek, high-tech'i Amerika kadar ucuza üretemiyorsun. Çünkü orada bütün sektör ona göre, yani yüzyıllardır çıktı. Yıllardır orada bir sektör gelişmiş. Bütün parçaları üretenler belli. Rekabet var yıllardır. Dolayısıyla rekabetten dolayı orada her şey çok daha ucuza belki de toplanabiliyor. Ama Türkiye'de hiç ve çok hızlı gelişiyor.
Ve çok hızlı gelişiyor. Sen onu yakalamaya çalışsan bile
Türkiye onu nasıl yapacak? Dolayısıyla Adam Smith'in bu işte vergiler olmasın, serbest ticaret olsun, işte hiçbir şeye yasak getirmeyelim fikri, eğer ekonominiz gelişmemişse sizin için çok kötü bir şey.
çok kötü bir şey.
Hiçbir zaman gelişemezsiniz. Bu arada zaten verimli üretim dediğin şey ne mesela? Verimli üretim dediğin şey de mesela İşçiyi daha ucuza çalıştırmak oluyor.
İşçiyi daha ucuza çalıştırmak oluyor.
Veya Adam Smith'in sürekli överek anlattığı iş bölümü. İşte herkes bir konuda uzmanlaşıyor. Çok daha verimli. Aynı alanda bir fabrikada herkes belli bir işte uzmanlaşmış. Tık o çiviyi çakıyor, öbürü başka bir şey yapıyor falan filan.
Robotlaşma diyebilir miyim?
Harika bir sistem değil mi? Çok maliyetsiz. Ama Marx ne diyor buna? Yabancılaşma. Ürünün kendisine senin yabancılaşman. Çünkü artık ürünün tek üreticisi sen değilsin. Yani bir ayakkabı üreticisi ayakkabının her şeyini kendi yapıyor. Ve o ürün aslında onun bir ürünü, onun bir parçası. Onun emeğiyle çıkarttığı ürünün arasında bir bağ var. Ama bir de şunu düşün. Sen ayakkabının altındaki o kauçuk şeyi basan adamsın.
Senin artık o ayakkabıyla bir ilişkin de yok. Senin yaptığın işle bir ilişkin de yok. Sen işine de yabancılaşmışsın. Çünkü yaptığın iş o kauçuğu basmak sadece. Dolayısıyla o çok övülen iş bölümünde de sıkıntılar var. Veya bugün o iş bölümünün son raddesine geldik değil mi? Adam Smith'in o günkü gördüğünden çok daha büyük bir uzmanlaşma dönemindeyiz.
Aynen.
Herkes artık cincin cincini biliyor. Ama uzmanlaşma aynı zamanda bir körelme, bir salaklaşma da oluyor.
Sadece onu biliyor.
Sadece onu biliyorsun. Benim mesela elektrikçi arkadaşlarım var. Soruyorum, ben onu bilmem. Veya bana birisi soruyor mesela, ben siyaset, uluslararası ilişkiler okumuşum. Ama uluslararası ilişkiler bize çok yoktu. Biz uluslararası ilişkileri o kadar bilmeyiz diyorum. Ya baba yani siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler okuyorsun ya. <laughs> Bari yani o kadar mı bilmiyorsun yani? Ve bizim mesela akademisyen hocaları düşün. Bir şey sor siyaset bilimiyle ilgili. Ben onu bilmem, ben şunu çalışıyorum. Ben sosyal hareketler çalışıyorum. İş bölümü de o kadar iyi bir şey olmayabilir. Ha, iş bölümü olmadan ama bu verimlilikte üretim olmayacaktı, evet.
Evet, bu verimlilik üretim ben ciddi anlamda çok zararlı olduğunu düşünüyorum uzun vadede. Çünkü hard kapitalizm dediğimiz kapitalizm bizi sürekli üretmeye ittiğinden ötürü iklime zarar veriyoruz, topluma zarar veriyoruz, insana zarar veriyoruz.
Tabii tabii. Ne pahasına büyüyoruz yani?
Dolayısıyla
Ekonomik büyüme, zenginleşme ne pahasına? Bu soru sorulabilir.
evet.
Ya Çin'de mesela o havayı görüyoruz ya, böyle simsiyah hava. Şimdi öyle bir ülke mi yani? Hani tamam, çok üretim faaliyetleri çok gelişmiş de. Adam Smith biraz şeyi göz ardı ediyor. Kapitalist mantık illa toplum faydasına olacak diye bir şey yok değil mi?
Tabii ki değil.
Yani kapitalist mantık olarak şöyle düşün mesela. Buradaki Türkiye'deki belli inşaat firmalarının çıkarı toplumun çıkarıyla ortaklaşmıyor olabilir. Veya Türkiye'deki belli firmaların mesela bir fabrika düşünelim. O fabrika için o bacayı takmamak, çevreyi kirletmek veya atıklarını nehre atmak daha mantıklı.
Daha karlı. Cezasını ödemek bile daha karlı olur.
Daha karlı. O zaman oradan şey çıkmadı işte, toplumsal fayda çıkmadı. Veya zaten kapitalist üretim için daha ucuza işçi çalıştırmak veya kuralların yanından dolaşmak, değil mi? Bir şeylere kar pahasına zarar vermek daha mantıklı olabilir. O ama kamusal faydayı da yaratmaz.
Aynen öyle. Orada liberal ekonomik fikirlerin hepsinde hemen hemen böyle bir sorun görüyorum.
Ama şey güzel bence, Adam Smith o gün şeyin analizini iyi yapmış.
Sonuçların yani
Yani bundan önceki ekonomi teorileri bayağı sıkıntılıydı. Aslında piyasayı serbestleştirmek daha verimli bir üretim getirebilir teorik olarak. Yani İngiltere özelinde serbest ticaret ve serbest piyasa, minimum hükümet müdahalesi daha verimli olabilir. Bu doğru. Teorik olarak kötü değil. Bu bayağı etkiledi. Bugünü de etkiledi. Hala daha bizim ana kabullerimizden biri bu değil mi? Yani serbest piyasa iyidir.
o fikrin çok etkili olmasının bir sebebi şu an onu yaşıyor olmamız diyecek.
Bırakınız yapsınlar.
O var ya, o yüzden çok etkili gibi.
Ama sen şu an şunu düşünüyor musun? Mesela Türkiye'de devlet iştirakleri var. Türkiye'de devletin ekonomiye müdahale ettiği alanları düşün. Sence ne kadar iyi yapıyor?
Pek başarılı yapamıyor bence.
Sence Türkiye'de devleti ekonomiden çeksek daha mı iyi olurdu?
Kim için? Yani toplumun faydası için daha faydalı olabilir.
Ya güçsüz fikirler de değil yani o kadar, onu diyorum ben sana.
Tabii.
Ve devlet şöyle bir şey. Şimdi devlet hiçbir şekilde müdahale etmesin dediğin zaman çok belli ya. Öngörebiliyorsun yani ne olabileceğini öngörebiliyorsun. Devlet gitsin. Devlet müdahale etsin dediğin zaman şeye göre çok değişiyor sonuçlar. Hangi devlet nasıl bir şekilde müdahale ediyor? Yani Alman devletinin müdahalesi o kadar da kötü olmayabilir. Almanya'da şeye güvenebilirim. Devletteki yöneticiler, bürokratlar daha bilgece hareket edebilirler ve daha verimli bir ekonomiyi yaratabilirler. Buna inanabilirim. Ama mesela Venezuela'da devlet yönetsin demeyebilirsin, anladın mı?
Aynen.
Dolayısıyla o daha Görülemez. Standart sapması daha yüksek. Ama devlet hiç müdahale etmediği zaman piyasanın 3 aşağı 5 yukarı nasıl işleyeceğini öngörebiliyorsun.
Bu arada müdahaleye rağmen tekelleşmenin engellenemeyeceğini düşünüyorum.
Tekelleşme kapitalist sistemin kendi doğasına içkin bir şey çünkü Marx'ta konuşmuştuk.
Aynen.
Yani büyüyen daha da büyüyor, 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 büyüyor.
İster istemez diyor. Yapacak bir şey yok.
Dolayısıyla aslında güçlü bir devletin olup devletin de onu bir şekilde engellemeye çalışması lazım. Ama ne kadar engelleyebilir, ne kadar hukuki olabilir bu engelleme?
Ne kadar engelleyebilir? Çok yeni bir haber. Amazon'a 740 milyon ceza gelmiş.
Tamam.
Sence umurlarında olur mu bilmiyorum.
Olmaz ama bak Amerika'da mesela şeyi çok görürsün. Sürekli büyük firmalara bir ceza veriyor. Antitrust law gibi bir şeyden. Google'a verdiler, Amazon'a verdiler, Facebook'a verdiler. Aslında şeyi kontrol etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Yani rekabeti engelleyecek şeyleri minimalize etmek ve rekabetin önemi de yine Adam Smith'te var. Yani piyasayı serbest bırakmak, rekabeti arttırmak değil mi? Yani piyasa karar versin demek şu. Hepimiz piyasada eşit şartlarda yarışacağız. En iyimiz kazanacak değil mi? Aslında çok adil de bir şey gibi gözüküyor. En iyimiz kazanacak. En başarılımız kazanacak. En ucuza üretenimiz kazanacak.
Ama günümüzde şöyle oldu ya, markete gidiyoruz 5 tane süt var. Tüm fiyatların hepsi bambaşka. Hiçbiri aynı süt değil. Yani işte ekonomik durumuna göre
Ama kötü bir süt olsa tamam fark etmez. Hepsinin bir mantığı var. Sen pahalıya kötü bir süt üretiyorsan piyasa seni cezalandırır, yok eder. Yani piyasanın öyle bir adaleti var. Bunu görmek lazım. Yani YouTube'da öyle. 49W 25 bin izleniyorsa 25 bin izleniyordur.
tartışmalı.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Tartışmalar var.
Yani piyasa bırak piyasa karar versin. Yani alıcılar belirlesin o ürünün değerine. Sen öyle yapmazsan ne oluyor mesela? Rusya'da Lada vardı. Ne oldu Lada? Çöp. Çöp oldu.
Fena bir araba değil bu arada.
Ne oldu? Çöp oldu. Lada mada kalmadı. Ama rekabete giren, piyasayla rekabete giren Mercedesler, Ford'lar hala var.
Evet.
Mesela Türkiye'de şey oldu ya, akıllı telefonlara vergi çıktı. Vestel'in önünü açmak için. Ya Vestel'in önünü böyle açarsan Vestel Apple olmayacak.
Bu şey gibi geldi bana şu an böyle anlatınca. Yani bir çocuğu büyütürken böyle onun her şeyine yardım edersen biraz bazı belli başlı yetenekleri daha az gelişmiş çocuk oluyor. Ama doğaya salarsan işte o mücadele etmesine izin verirsen çok daha gelişmiş bir çocuk oluyor.
Kesinlikle öyle olacak. Aynen öyle. Fikir çok basit ya. Yani bırakalım piyasa karar versin ne demek? Kimse müdahale etmeyecek. En iyi olan kazanacak. Survive eden kazanacak. Survive edebilmek için, yani hayatta kalabilmek için inovatif olman lazım. Sürekli koşman lazım. Durduğun anda düşersin. Bak şeyi düşün. Türkiye'deki son 30 yıldaki ekonomik dönüşümleri düşün. Birçok sektör yok oldu.
Evet.
E-ticaret mesela geleneksel satışları, mağazacılığı bitirdi.
Evet. Çoğu insan dönüşemedi kaldı orada.
Dönüşemedi. Dönüşemediğin anda yok ediyor kapitalizm seni. Sonuç, birileri evet zarar görüyor ama son tahlilde daha verimli, daha ucuz bir ekonomi ortaya çıkıyor.
Ama şey sorusundan vazgeçemiyorum. Ama ne pahasına sorusundan vazgeçemiyorum orada.
Artıları var, eksileri var. Ama Adam Smith'in teorisi güçsüz bir teori değil. Yani rekabet, serbest piyasa, serbest ticaret, en iyi olan kazansın veya devlet hiç müdahale etmesin. Çünkü devlet müdahale ettiği zaman başka hesaplar devreye giriyor. Piyasanın mantığı tektir ama. Devlet memurluğu biraz aslında ülkedeki halkın istihdamı içindir. Yani Türkiye'de sizce bu kadar devlet memuruna ihtiyaç var mı? Devlet de biliyor onların ihtiyaç olmadığını. Ama sistemin de işlemesi için biraz insanların devlet memuru olup işsiz olmaması lazım.
Ve devlet <laughs> açıkça diyor ki sen gel burada iş yapıyormuş gibi görün.
İş yapıyormuş gibi yap.
Ben sana para vereyim.
Tamam, bu da olacak. Ama şimdi Tarım Bakanlığı'na adam almakla Çaykur'a adam almak aynı şey değil. Yani Çaykur'u devlet yönettiği zaman ne kadar verimli bir şey çıkıyor emin değilim. O yüzden zaten Türkiye'de bir ara özelleştirme furyası falan filan vardı ya.
Bence her alanda geçerli bu arada.
Yani özelleştirmeye bazıları çok karşıydı da. Baba daha verimli yönetmiyorsun ki sen.
Ya ben özelleştirmeyi bayağı beğeniyorum ama <laughs> özelleştirme yollarımız <laughs> çok.
Ya bu arada belki atıyorum örneğini bilmiyorum da.
Ya bu çocuklar çıldırtıyor beni vallahi.
Bunların sesi gelmezsen bastın konuşuyor.
Allah'ım yarabbim.
Evet.
Çocuk yapmayın. <laughs> Erkek çocuk yapmayın mümkünse. Erkek çocuklara dayanamıyorum. Yani sadece bağırıyorlar, çağırıyorlar. Bak kediyi aldı, fırlattı, mırlattı, bir şeyler yaptı.
Benim de kim ya? Biri ben baba olduğumu kız çocuğum olduğunu anladım diyordu.
Olabilir de bilmiyorum yani. Neyse, konumuza geri dönelim. Neticede Adam Smith büyük adamdır.
Neticede erkek çocuk yapmayın.
Adam Smith çok büyük adamdır. Liberal teori de güçlü bir teoridir. Hatası vardır, günahı vardır. Çok, o da çoktur. Zaten hiçbir teori tek başına bütün gerçekliği kapsayamaz. Yani bir gerçek var ve benim teorim en mükemmel diye bir şey yok.
Neyse. Güzel video.
Hadi bitirelim. Teşekkürler.
Tatilimizin <laughs> 1,5 saatini yedim.
Görüşürüz. Şimdi denize gideceğiz inşallah.
Evet.
Saat kaç?
Boş ver yani. Haydi görüşürüz.